Selamünaleyküm sevgili çocuklar, sevgili arkadaşlar ve sevgili yetişkinler, anne babalar, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hemen başlıyoruz dersimize. Bir önceki videomuzda Elif Ba öğreniyoruz ve başlamıştık. Elif Ba dersimizde Elif ve B harfini öğrenmiştik. yirmi sekiz, toplamda yirmi dokuz harfimiz olacak. Gruplar halinde harflerimizi öğreniyorduk. Evet sevgili çocuklar, birinci grubumuz Elif, B, T ve S harfiydi. Bunlardan Elif ve B'yi işlemiştik Hasan'la beraber. Şimdi geldi üçüncü ve dördüncü harfimiz olan T ve peltek S. Evet, hemen başlıyoruz. Üçüncü harfimiz T arkadaşlar. Yine geniş bir gövdesi var, gördüğünüz gibi L'ne benziyor. Tam ortasında da iki tane noktamız var. Yine T ile ilgili çok güzel bir şiirimiz var. Hemen sizler için okuyorum. B harfine benzerim. Ondan sonra gelirim. Üstümde iki nokta. Bil bakalım ben kimim? Kimmiş Hasan?
T.
Bu harfimizin adı neymiş?
T.
Evet arkadaşlar, beraber söylüyoruz. T, T, T. Evet, T harfimiz kelimenin başında şöyle yine yarım alınmış, ortasında iki tane noktası var. Ortada ise şöyle kıvrımlı, ortasında iki nokta var. Kelimenin sonunda da gövdesi tamamen alınmış. Başta hafif bir kıvrımı var ve yine ortasında iki noktası var. Hemen etkinliğimizi yapıyoruz. Tekrar Hasan yanımızda. Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk.
Evet, istediğin bir rengi seçip T harfimizi boyalayabilirsin. Şöyle yanına alayım. Evet, Hasan rengini seçti. Hemen T'yi boyalasın.
Hasan'ın şu an boyaladığı harfin adı T'dir sevgili arkadaşlar. Her şeyin bir adı var. Arapça harfleri öğreniyoruz. Her bir harfin kendine ait bir adı var. Elif harfini öğrendik. B harfini öğrendik. Şimdi de T harfini öğreniyoruz. Evet, Hasan bize boyalıyor. Evet, Hasan arkadaşınız T harflerini boyaladı. Çok da güzel oldu. Eline sağlık Hasan. Hemen devam ediyorum. Evet, ikinci etkinliğimize geldik. Dediğim gibi eğlenerek öğreniyoruz sevgili arkadaşlar. Evet Hasan, T harflerini bulup boyalayabilir misin? Boyaladıktan sonra bir harfimiz çıkacak. Bakalım bu hangi harf? Hep beraber görelim. Evet Hasan, bir renk seçiyorsun her zamanki gibi. Evet, T harflerini bulup bizim için boyalar mısın lütfen? Evet, hangi harf çıkacak merakla bekliyoruz.
Bence T harfi çıkacak.
Galiba öyle görünüyor Hasan. T harflerinden bir tane T harfi oluşturduk. Çok da güzel oldu. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi T harflerini boyaladık ve T harfi çıktı. Şimdi birinci grup harflerimizden son harfimizi işleyeceğiz. S harfi, bakın gördüğünüz gibi şurada S harfimiz var. Grup harflerimiz de burada. Elif, B, T harfini işledik. Şimdi peltek S harfine geçti. Bu harfimizin adı da S. Sevgili arkadaşlar, dilimizi dişlerimizin arasına hafifçe alıp sesimizi çıkarıyoruz. S, S.
S. Evet, yine S ile ilgili çok güzel bir şiirimiz var. Hemen okuyorum. B ve T'nin ardında üstümde üç nokta, peltek sesli bir harfim. Bil bakalım ben kimim? Evet, bu harfimiz kimmiş Hasan?
S.
Nasıl okuyorduk?
S.
Peltek okuyorduk. Dişlerimizin arasına dilimizi alıp sesimizi çıkarıyorduk. S. Evet, S harfimiz kelimenin başında, ilerideki derslerde göreceksiniz. Bakın kelimenin başında şöyle yazılıyor. Gövdesi şu şekilde yarım alınmış, üzerinde üç noktası var. Ortada yine gövdesi kıvrımlı, üzerinde üç nokta. Kelimenin sonundaysa gövdesi tamamen alınmış, başı kıvrımlı ve üstünde üç noktası var. Şimdi etkinliğimizi yapıyoruz. Hasan yine istediği bir rengi seçecek ve S harfimizi boyalayacağız. Arkadaşlar Hasan beni uyardı. Boyalama yokmuş bunda. Çıkartmalarımız varmış. Kitabımızın son sayfalarında bakın S harfi çıkartmalarımız var. Onları oradan çıkartıp S'leri oluşturacağız inşallah. Harika bir etkinlik arkadaşlar. Bu kitabı mutlaka bulmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bulunduğunuz ilde ya da ilçeye bağlı müftülüklerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Çok iyi gidiyorsun Hasan. Aferin sana. Devam et. Çıkartmalarımızı tek tek yapıştırıp S harfini oluşturuyoruz. Birinci grup harflerimizden son harfimizdeyiz. S harfindeyiz sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Peltek S harfini şimdi sevgili Hasan çıkartmalarını yapıştırıyor ve bitirmek üzere. Son harfimizi de yapıştırdık. Bakın çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Dördüncü harfimiz S harfini bitirdik. Şimdi gelelim ikinci etkinliğimize. Evet, Furkan camiye gitmek istiyor ve peltek S harflerini bula bula camiye ulaşacak inşallah. Şimdi tabii her zamanki gibi sevgili Hasan'ın yardımıyla S harflerini takip edip camiye ulaşacağız.
Evet, Hasan Bismillah deyip başladı. Furkan'ı camiye götürecek. S harflerini takip edip camiye doğru ilerleyeceğiz. Bakalım Hasan gidebilecek mi? Aferin Hasan, çok iyi gidiyorsun. Evet. Hangi harfin üzerinden Furkan'ı camiye yetiştirdin Hasan?
S.
Nasıl okuyorduk S'yi?
Peltek S.
Aferin. Tekrar ediyoruz. S.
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 Evet, üçüncü etkinliğimize hemen geçelim. Hasan, şimdi de harfleri birbirine kavuşturacaksın. Hadi bakalım, çizgilerin üzerinden geçip harfleri birbirine kavuşturalım. İlk başta ilk harfimizden başlayalım mı Hasan? Onu yarım bırak istersen.
Tamam.
Evet, ilk harfimiz neydi? İlk harfimizin adı neydi?
Elif. Elif.
Elif. Evet, Hasan Elif'i Elif'e kavuşturdu. Şimdi ikinci harfimize geçti. B harfini B harfine kavuşturuyor. Evet. Harika gidiyorsun Hasan. Sıra T harfinde. T harfini de T harfine kavuşturdun. Evet, peltek S'den devam ediyorsun. Aferin Hasan. Evet, şahane oldu. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum Hasan ve etkinliğimiz bitti. Şimdi sıradaki etkinliğimize geçtik. Harflerimizi iyice pekiştirelim istiyorum. Gördüğünüz gibi sayfamızda bir seccade figürü var. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu seccade figürünün üzerinde birinci grup harflerimiz var ve bu harfleri istenilen renklere inşallah boyalayacağız. Evet, Hasan yine renklerini seçti. Hemen boyalayalım. Elif'i pembe renge boyalamamız gerekiyormuş. Hemen boyalamaya başlıyor. Aferin. Hiç söylemeden, tekrar ettirmeden Hasan Elif'in hangi harf olduğunu kolaylıkla buldu. İnşallah sizler de bulmuşsunuzdur sevgili arkadaşlar. Elif harflerini boyaladık. Sıradaki harfimiz B harfi. Bakın Hasan hemen buldu ve boyalamaya başladı.
B harfimiz de yeşil olacakmış. Hemen yeşille devam ediyoruz. Şimdi de T harfine sıra geldi. T harfini de maviye boyalamamız gerekiyormuş. Hasan her zamanki gibi T harfini de hemen buldu ve boyalamaya başladı. Aferin Hasan, çok iyi gidiyorsun. Maşallah sana. Sevgili arkadaşlar, sizler de kitabı bulamazsanız bile evinizde boş defter ya da çizgisiz kağıt edinebilirsiniz. Harflerinizi yazıp böyle renkli boyalarla boyalayabilirsiniz. Çok da eğlenceli olacaktır. Ve böylelikle Arapça harflerini çok kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Son harfimiz peltek S değil sevgili arkadaşlar. Hasan hiç beklemeden hemen bulup boyalamaya başlamış bile. S harfimiz büyük bir gövdesi, ortasında da üç tane noktası bulunan bir harf. Dişlerimizin arasına dilimizi hafifçe alıp sesimizi çıkarıyoruz. Peltek S, S, S. Evet sevgili arkadaşlar, son etkinliğimizle devam ediyoruz. Burada artık makas işin içine girdiği için büyüklerimizden yardım almayı unutmuyoruz. Ben de şimdi Hasan'a şimdilik teşekkür ediyorum. Bizimle beraber harfleri öğrendiği için ona çok teşekkür ediyorum ve devam ediyorum. Bakın bu etkinliğimizde şöyle noktalı yerlerden kesiyoruz ve herhangi bir çizgisiz kağıda ya da kartona yapıştırıp güzel bir taç elde ediyoruz. Evet, kamera arkasından kesiyorum. Sizler de sevgili çocuklar anne ve babanızdan yardım alıp kendiniz harfleri çizgisiz bir kağıda çizip istediğiniz şekilde taç şeklini elde edebilirsiniz. Evet, kestiğim parçayı hemen başka böyle renkli bir kağıt vardı elimde. Onun üzerine koyup şeklini çıkarıyorum. Sizin elinizde renkli kağıt bulunmuyorsa herhangi bir defter kağıdından, çizgisiz kağıttan şöyle güzel şekiller çıkarıp, tabii ki kesme işlemini bir büyüğünüz yardımıyla yapın sevgili çocuklar. Bir zarar görmenizi istemiyorum. Evet, şeklimi çıkardım. Hemen bunu da kesip geliyorum. Evet, şeklimizi çıkardık. Hemen yapıştırıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi birinci grup harflerimizin üzerinde yazılı oldu. Çok güzel bir taç yaptım. Şöyle şuradan da hemen yapıştırıp kapatıyorum. Evet, bu tacı siz sevgili, çok değerli, çok sevdiğim sevgili çocuklara armağan ediyorum. Bu taç benden size armağan olsun. Hemen harflerimizi de okuyoruz. İlk harfimiz Elif, ikinci harfimiz B, üçüncü harfimiz T, dördüncü harfimiz peltek S olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu tacı sizi, siz değerli sevgili çocuklara armağan ediyorum. Altın harflerle inşallah taçlanın diyorum sevgili çocuklar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.